Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlarım. Bugün cildi sıkılaştırmak, cilt lekelerini gidermek, daha aydınlık, daha beyaz bir cilde sahip olmak için bir tonik yapacağız arkadaşlar. En iyi cilt sıkılaştırıcı ürünleri kullanarak gözenekleri sıkılaştıracağız ve cilt tonunu eşitleyeceğiz. Daha aydınlık, daha genç, daha pürüzsüz bir cilde sahip olacağız. Sizleri daha fazla bekletmeden hazırlamaya başlıyorum. Tarifteki ilk malzememiz gül suyu. Yemek kaşığı ölçüsü kullanıyorum. iki yemek kaşığı gül suyu. İkinci malzeme olarak gliserin kullanıyorum. bir yemek kaşığı da gliserini ilave ediyorum. Üçüncü malzeme de limon suyu. Hassas veya kuru cilde sahipseniz limon suyu yerine portakal suyu kullanarak bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Bir çay kaşığı kadar da limon suyunu ilave ediyorum. Üç malzeme birbiriyle özleşene dek karıştırıyorum. Şöyle küçük bir sprey şişenin içine boşaltacağım. Toniğimiz şu anda hazır arkadaşlar. Gözenek sıkılaştırıcı toniği akşamları cildimize uyguluyoruz. Temiz cildimize bir pamuk yardımıyla toniği uyguluyoruz. Gece boyu cildimizde kalıyor. Sabah yüzümüzü yıkıyoruz. Yüzümüzü yıkadıktan sonra yüzümüzün ne kadar aydınlık, ne kadar daha böyle parlak, lekelerin rengi açılmış, cilt sıkılaşmış bir halde oluyor arkadaşlar. Gözenekleri sıkılaştırıyor, lekeleri gideriyor, cildi nemlendiriyor, cilt kalitesini düzgünleştiriyor arkadaşlar. Her cilt için uygundur. Eğer ilk defa bu ürünleri cildinize uygulayacaksanız uygulama öncesinde küçük bir alerji testi yapıp sonra cildinize uygulayabilirsiniz. Toniği on gün buzdolabında saklayıp her akşam cildimize uygulayabiliyoruz. Tarif ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Unuttuğum bir detay varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Orada da günlük çok güzel paylaşımlar yapıyorum. Sizlerin hepinizi Instagram sayfama davet ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.